Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Bugün hamsi balık aldım. Onu pişirmeyi düşünüyorum fırında. Gördüğünüz gibi. Tepsime yağ sürdüm. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi patateslerimi böyle küçük küçük kestim. Tuzunu attım. Tuz atılmazsa güzel olmuyor patatesler. Ben böyle döşeyeceğim altına. İncecik çipsi gibi doğradım. Soğan da altına doğru koyuyorum. Üstünde olunca yanıyor gibi oluyor. İyi olmuyor. Altında güzel oluyor. Hamsinin kızartması çok güzel oluyor. Seviyorum ama evden kokusu çıkmıyor. Davul fırınım var. Onu ben dışarıya koydum. Dışarıda pişireceğim. Kış günü zor çıkmıyor. İki günde gitmiyor kokusu.
Böyle koyacağım tepsime. Tepsime dizdim balıkları. Şimdi fırına vereceğim. Fırını iki yüz dereceye açtım. Pişince de göstereceğim inşallah. Kıymetli takipçilerim, balığım pişti. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi altında patatesi, soğanı, üstüne de limon koymuştum. Yağsını da bayağı fazla dökmüştüm. Kışlık salatamı da yaptım. Beğendiyseniz abone, abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.